Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun Rabbime iyiyiz. Gördüğünüz gibi köydeyiz. Köye geldik artık. Ee, bahçemizde çiçeklerimiz açtı. İşte işlerimizi yapıyoruz hem bir taraftan da buradan e, çiçekleri aldım. Çiçek dikeceğim birazdan. Ee, size çiçek hani nasıl dikilir göstermek istedim. Gerçi zaten siz biliyorsunuzdur. Bilenler vardır da bilmeyenler için aldığım çiçekleri de dikip göstermek istedim. Yani şöyle arkadaşlar, leylaklarımız bakın ne güzel açtı. Mis gibi kokuyor. Sevgili takipçilerim, böyle sizlerin de e, görmenizi istedim bahçemin güzelliklerini. E, inşallah sizlerin de vardır böyle güzel bahçeleriniz filan. Ben de o, onları görmek isterim aslında da. <laughs> Ama tabii ben sizi göremiyorum. Şöyle artık e, geçip çiçeklerimi, aldığım çiçekleri dikeceğim. İnşallah buradayız biraz bayağı. Orada dikerken görürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar işte aldığım çiçekleri artık dikeceğim. Şöyle bakın. Çok güzel çiçekler aldım pazardan. Şöyle. Daha önce de buralara diktim. Onları da göstereyim. İnşallah açar. Değişik değişik çiçekler diktim. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Pazardan gördüm çiçekleri, aldım, diktim. İnşallah açtığı zaman sizlere de gösteririm. Şimdi şöyle iki tane feslikan aldım. Şu reyhan, bu da feslikan. Bunu oğlum istedi. Oğluma dikiveriyor. Şöyle güzel toprağım var. Bunu getirdim. Şöyle. Arkadaşlar ben bu çiçekle uğraşmasını çok seviyorum. Böyle senelerdir dikerim çiçekleri. Elimden de güzel tutar. İnşallah bunlar da güzel olur. Şöyle bu poşetini şöyle yırtıyorum. Kesiyorum. Ya birazını şuraya dökeyim. İnşallah tutar bunlar. Şöyle buraya tam ortasına yerleştiriyorum. Toprağından fazla dökmeden şöyle iyice sıkıştırıyorum. Sonra şu fazla toprağımı da üzerine koyuyorum.
Şöyle iyice toprağı sıkıştırıyorum. Hı. Bu böyle oldu. Bunu bol sulayıp altına e, tabağını da koyup e, birkaç defa sulayıp bolca her tarafının ıslanmasını sağlayacağım. Ondan sonra bir de şunu dikeyim. Bu ince dallı gölge fesleğeni denir buna. Köylerde öyle derler. Rüzgar da var. Toprağımı da eledim güzelce bunu. Böyle çamlıktan, e, çamların dibinden getirdim. Şu şekilde tam şurasına kadar toprağın gelmesi lazım. Yeni koyduğunuz toprağın. Yerleştirdim bunu da. İnşallah çok güzel olur. Bunlar mis gibi kokar. Ben de tohumundan ektim. E, feslikan, reyhan ama onlar daha çıkmadı. Benimkiler çıkmış da daha şurada küçük. Bunu pazardan aldım çabuk yetişsin diye. Oğlum da çok sever feslikanı, reyhanı. Bunları oğluma dikiveriyorum. Hı. Şimdi bu da oldu. Bunları şimdi şöyle altına tabak koyayım. Suyunu da dökeyim. Şöyle altına bir tane tabak koyuyorum. Güzelce iyice suluyorum bunu. Bu çekecek altına indim. Tekrar birkaç defa sulamam lazım bunu. Şunu da Aziz Allah. Şimdi bunlar böyle suyu aşağı indi mi, süzdü mü tekrar üzerinden su koyup birkaç defa iyice ıslanmasını ıslanıncaya kadar bekleyeceğim. Birazdan tekrar görüşürüz. Evet sevgili takipçilerim, bugün şöyle yine devam ediyorum çiçeklerimi dikmeye. Şu çiçeğimi aldım. İşte bunu da buraya dikeceğim. Ve arkadaşlar işte şuralara yine çiçekler diktim. Bakın bu saksılara diktim. Değişik değişik çiçekler. İnşallah çok güzel olur bunlar. Bakın şöyle. Şurada da e, ektiğim çiçekler bitmiş. Ama daha ne yediğini bilemedim. Tohumlar yani. Onlar da inşallah çıktığı zaman size gösteririm. Yine şurada reyhan fesleğen ektim. Onlar da biraz çıkmış. Ama ben bunları aralarına yine şöyle dikeyim.
Pazarda çok güzel çiçekler var arkadaşlar. Böyle hep pazara gittiğimde çiçekçilerin yanına gidiyorum. Nerede çiçekçi varsa onu buluyorum. Saatlerce başında böyle gidip geliyorum. Şöyle bunu şuraya dikeyim. Şuraya. Şurada şöyle şuraya dikeyim. Burada yeri hazır olunca birden güzel oldu çabuk. Şöyle. Hı. Çok güzel oldu orada o. Bir de şu çiçeği aldım. Bunu da onun yanına dikeceğim. Şunlar da arkadaşlar çok güzel açtığını söylediler. Bunu köylü teyzelerden aldım. Ne çiçeği bilmiyorum ama inşallah onlar da güzel açar. Bunları çiçekçiden aldım. Artık ben pazara gittim mi nerede çiçekçi var, nerede çiçek satılıyor, oraları arayıp buluyorum. Şöyle yine hafif şöyle toprağını hafif gevşediyor gibi yapıyorum. Çapam nerede benim? Hı. Buraya dikeyim. Yani. Bu da oldu. Yine şurada bir çiçeğim daha var. Bu da ta eskilerden benim çocukluğumda bizim saksılarda, bahçede oluyordu. Bu çiçeği de çok seviyorum ben. Bir de arkadaşlar eski çiçekleri daha çok seviyorum. Çocukluğumda olan çiçekleri gördüm mü dayanamıyorum. Hemen onları alıyorum. Yeni çiçekler de çok güzel oluyor. Yeni çiçekleri de alıyorum da. Bakın buna doktor gözüm derler, düğme çiçeği derlerdi. Ben çocukken saksımızda, bahçemizde oluyordu bu. Bunu da çok severim. Bu şöyle güzel sarkar. Aslında bunu oraya dikmesem de şu şeye dikeyim bunu. Şu saksıya dikeyim. Böyle etrafına sarkar. Ee, çok güzel mor mor çiçekler açar. Bunu şuraya dikeyim. Sarksın böyle. Onu da oraya diktim. Şu çiçeğimi daha önceden dikmiştim. Bu da e, hacem halısı mı diyorlar, ne diyorlar? Bu da çok güzel oluyor. Ha, şu çiçeğimi dikmedim bak bunu. Bunu nereye dikeyim? Bunu da şuraya onların kenarına mı diksem acaba?
Bunu dikmeye karar veremedim nereye dikeceğimi. Bunların yanında bunu da dikeyim en iyisi. Çiçekler düşmeyin. Nasıl da kökleri sarmış. Burada dikelim. Şunun bir tanesi kırılmış şuraya. Bunu da bir kenara dikeyim, belki tutar. Şöyle bunu da şuraya bir kenara dikeyim. Belki bu da tutar. Şimdi arkadaşlar ben bunları sulayayım artık. Bunu yere atayım. Çünkü yüksekte iyi olmuyor. Can suyunu vereyim artık çiçeklerimin. Hem de biz e, arkadaşlar dün geldik işte. Dün geç geldik. O yüzden bayağı iki üç gündür de şehirdeydik. Sulayamadık bunları. İşte biraz sulanmadı mı kuruyup kalıyor. Hem dedim çiçeklerimi dikeyim hem de sulayayım dedim bunları. Şöyle bir sulandım, bunlar canlanır. Çok da hızlı açmıyorum hortumu, suyu e, topraklarını kaldırıvermesin diye. Bu arada arkadaşlar burada buzdolabımız vardı. Şu buzdolabımız bozuldu maalesef. Ben de buraya çiçek kasası yapayım dedim. Atıverecektik. Bir de dedim hadi at Cemize. Ben de çiçekleri burada zaten şu variller vardı, kestik de. A- aklıma geldi, bu daha güzel olur. Burada dedim tertemiz hem bembeyaz. Artık bunu motorunu falan söktük işte, düzelttik. Buraya e, çiçek saksısı gibi oldu. Ama tabii buzdolabımda yok bu arada. E, küçük bir buzdolabı getirdik.
Kendimizin vardı öyle küçük bir dolap. Ee, onunla idare etmeye çalışıyorum ama zor olacak. İşte inşallah yakında e, ya evdeki değişecek, bizim biraz evdeki de eskiydi. Onu getiririz buraya. Eve alırız yenisini. Ama şimdilik böyle bir küçük küçük bir büro buzdolabı vardı. Onunla idare ediyoruz. Havalar da ısındı ama artık idare edeceğiz. Şöyle ne güzel. Sulanınca çiçekler canlanıyor. Şunlar begoni. Bunu Bodrum'dan gelirken almıştık. İnşallah burada kışı balkonda geçirdim ben bunu. Buraya getirdik şimdi. Burada kışın soğuk kuru veriyor. O yüzden bahçede fazla kışın durmuyor. Bak üç tane şu da ondan. Üç tane bunlar çok güzel açıyor ama daha vakti gelmedi. Şunlar da lilyum mu? Artık lilyum diye aldım ama bilmiyorum nasıl açacak, nedir. Şuralara tohumlar üyüttüm. Yani tohumdan ektim. Bakın şunlar da çıkmış. Bunlar da çok güzel oluyor. Ben buraya geçen sene de dikmiştim şu çiçekten. Tohumundan çıkmış yine onunla yine oralara da aralarına da dikeceğim. Şu da hanımeli. Kapının yanında hanımeli vardı. Bir tanesini buraya diktim. Böyle fazladan olsun diye. Şu hacem halısı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Sarıyor böyle halı gibi çiçek oluyor. Şu da şey neydi o? Bodrum'dan almıştım. Onu da aklıma <laughs> getiremedim şimdi. Çiçekler şimdi belli değil ne oldu ama inşallah şöyle on beş yirmi gün sonra hepsi açarlar. Farklı farklı zamanda açsın diye değişik değişik diktim. Bakın şuraya da marullarımı, buradaki marulları kaldırdık. Artık tükettik yani, salata yaptık. Yenisini oraya ektim bir daha. Küçük marullar vardı bahçenin içinde. Onları da oraya ektim. Şu çiçekler değişik bir şey. Bunları da aldım pazardan. İnşallah güzel olur onlar da. Vişnemiz arkadaşlar bakın bu sene ilk defa verecek. Çok güzel açtı onlar da. Artık bahçemize bahar geldi. Çok güzel her yer.
Arkadaşlar şöyle e, festikanımı, reyhanımı diktim. Bakın suladım burada. Bunları gölgeye aldım. Yeni diktiğim için güneşte iyi olmaz, bunlar çabuk kuruyiverir. Şöyle gölgeye koydum. Şurada da daha önceden küpeli dikmiştim. İki tane küpeli aldım. Bunlar da burada yeni dikildiği için şöyle gölgede dursunlar birkaç gün. Ondan sonra oraya onları da çıkarırım. Şöyle işte domates, biber fidan aldım. Bakın arkadaşlar şöyle. Şu köy biberi. Bunlar da ziraat domates biberi. Bunları da dikeceğim inşallah. Yine burada da bir tane çiçek dikmiştim. Ama şöyle yine de bahçemizi son defa bir şöyle gezelim. İşte marullarım, çiçeklerim şöyle diktim, artık şöyle yerleştirdim. Çok güzel oldu arkadaşlar. İşte bugün de şöyle köyümüzü, işlerimizi işledik, bahçemizde uğraştık. Çok güzel bir gündü. Artık çiçeklerimi şöyle yerleştirdim. Artık videomuzun da sonuna geldik. Beni, bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımı da izlerseniz memnun olurum. Beğenirseniz, yorumlar yazarsanız çok memnun olurum. Sevgili takipçilerim, işte bugünkü videomuzun sonuna da geldik artık. Hoşça kalın.